Liberalizm dediğimiz şey insanlara özgürlüğünü ver ve onu hukukla koru. Özgür toplumlar, bakıyorsunuz tarihe, özgür olmayan toplumlara her açıdan fark atmışlar. Yani insan bir kere yaşıyor, bir kere dünyaya geliyoruz. Bunu da en mutlu, en huzurlu, refah seviyesi düzgün bir şekilde o yaşamı geçirmek. Herkesin derdi o ailesini, çoluğunun, çocuğunun geleceğini garanti altına alıp ya o şekilde hissederek bir yaşam sürdürmesi. Özgürlük de hürriyet dediğimiz şey tılsımlı bir kavram. Yani ben insanlığı tamamen özgürlük denilen kavramın geliştirdiğine, bugünlere bizi taşıdığına inanıyorum. Özgürlük dediğimiz zaman da liberte, yani liberalizmin temelini anlatıyorum. Farklı fikirleri özgür bırakmak. İnsanlık böyle kalkınmış. Yoksa belli bir fikre sabit tutup farklı bir fikre izin vermezseniz bugün hala dünya düz zannediyorduk. İnsanlık da bunun hep mücadelesini vermiş. Farklı fikirleri dile getirebilelim, düşünebilelim diye. Yani ben buna inanan bir insanım ve bunun zenginlik ve huzur ve refah getireceğine inanan bir insanım. Özgürlük dediğimizde onu da açalım. En başta tabii ifade özgürlüğü, insanın fikrini ifade etmesi. Farklı bir fikir insanlığı, toplumu değiştirir. Bu ifadeyi düşünce özgürlüğü, düşündüm. İfade etme özgürlüğüm olması. Sizinle bunu anlatmam lazım. Sonra bunu topluma yaymamız için bir örgütlenme özgürlüğümüz olması lazım. Bilgiyi yayma özgürlüğümüz olması lazım. Broşür mü basarız, pankart mı asarız, değil mi? O halkın da, o toplumun da o bilgiye erişim özgürlüğü olması lazım. Gazete mi olur, televizyon mu olur, şimdi internet mi olur? Ve bütün bu özgürlükleri koruyan da bir adalet olması lazım. Yani benim derdim bu.